Yıllardır kanayan Orta Doğu, global güç çatışmalarının arenası olmaya devam ediyor. Özellikle İsrail ve İran'ın din merkezli politikaları Orta Doğu'da olası bir nükleer savaş senaryosunu akıllara getiriyor. Siyonist ve Evangelistler Mesih'i, Orta Doğu'daki Şii gruplar da kurtarıcı Mehdi'yi bekliyor. İddiaya göre her iki taraf da dini metinleri kendilerince yorumlayarak Mesih'in ya da Mehdi'nin gelişini hızlandırmak için planlar yapıyor. Mesih'i bekleyen Siyonistler gibi kurtarıcı Mehdi'yi bekleyen Şia da kıyamet savaşına hazırlanıyor. Hem İsrail'de hem de İran'da dinin aşırı siyasallaştırılması yaşanacak büyük bir savaşın da işaretlerini veriyor.
مولامون
Mevlamız ve sahibimiz olan İmam Mehdi'ye hitap etmek istiyorum.
اندک آبروی
Az bir saygınlığım da vardır ki onu da siz bana verdiniz. Bunların hepsini alıp İslam ve inkılap yolunda feda edeceğim.
و در راه اسلام فدا خواهم کرد. اینها هم نثار شما باشه.
İran İslam Cumhuriyeti 1979'dan bu yana Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı izlediği sert bir dış politikayla İslam dünyasının liderliğini oynuyor. İran, Orta Doğu'da 200 milyonu bulan Şii nüfus üzerinde de önemli bir etkiye sahip. Nüfusunun çoğunluğunu Şiilerin oluşturduğu İran'da 12 imamcılık öğretisi, dinin, siyasetin ve sosyal hayatın odağında bulunuyor. Hümeyni devrimiyle iktidara gelen ulema, velayeti fakih doktrini gereğince Mehdi'nin zuhuruna kadar vekaleten ülkeyi yönetme yetkisini elinde bulunduruyor. Şii inancına göre Hazreti Ali'nin soyundan gelen 12. imam çocuk yaşında kaybolmuştur. Kayıp imam olarak da bilinen Mehdi'nin ahir zamanda ortaya çıkacağına ve İslam'ı tüm dünyaya hakim kılacağına inanılıyor. Geleneksel Şii inancına göre Mehdi'nin çıkışını hızlandırmak için özel bir çaba harcamak yasaktır. Ancak Hüccetiye gibi bazı gizli örgütler, kayıp İmam Mehdi'nin gelişini hızlandırmak amacıyla büyük savaşlara hazırlıklı olmayı savunuyor. 2011 yılında çekilen İran yapımı Zuhur Yakında isimli belgesel, İran'da Mehdi tartışmalarını iyice alevlendirdi.
منتقم کجایی؟ قم یا حجت الله، Ya Baqiyet Allah.
Belgeselin yönetmeni Ali Asgar Sicani, düzenlediği basın toplantısında belgeselin önceden Hamaney ve Ahmedinejad'a gösterilerek onaylarının alındığını ve devrim muhafızlarının 15 milyon dolar vererek filmi finanse ettiklerini açıkladı. Bu belgesel, İran'ın nükleer silah edinmesinin yaratacağı büyük tehlikeye işaret edenler tarafından açık bir kanıt olarak gösteriliyor. Ayrıca Zuhur Yakında belgeseli, İran'da ulema arasında da rahatsızlık yaratmış durumda. Çünkü mollaların bir kısmı Mehdi'nin zuhurunu hızlandırmaya çalışanlara şiddetle karşı çıkıyor.
The owner of the age, as we call him.
Bizim deyişimizle sahibüz zaman, çünkü zamanın sahibi dünya çapında adaletin ve kardeşçe sevginin sembolüdür. İmam Mehdi geldiğinde bütün sorunlarımız çözülecek. Her insan sahibüz zamanla böyle bir bağ kurabilir. Bu ilişki Hazreti İsa ile Hristiyanlar arasındaki ilişkiye benzetilebilir. Hazreti İsa ile konuşuyorlar ve onun kendilerini duyduğundan eminler. Bu nedenle sadece bizimle sınırlı değil.
Therefore, this is not limited to us only.
Herkes imamla konuşabilir.
Can talk.
O geldiğinde savaşlar sona erecek. Hazreti Mehdi tabii ki Hazreti İsa ile beraber gelecek. İddiaya göre Cumhurbaşkanı Ahmedinejad, Mehdi'nin gelişinin yakın olduğuna ve sürecin hızlandırılabileceğine inanıyor. Ahmedinejad, 2006'da yapılan 2. Uluslararası Mehdeviyet Konferansı'nın açılışında Efendimiz İmam Mehdi bizim halimize her zaman tanıktır. Zulüm altındaki insanların kanlarının dökülmesine seyirci kalamaz demiştir. Görünüşte bunlar bütün bu bölgeyi petrolüyle beraber almak istiyorlardı. Fakat üst kabuğunu soyduğunuz zaman görüyorsunuz ki bunların analizleri farklı. Yeryüzünden haksızlığı kaldırmak için Allah'ın eli ortaya çıkmıştır. Bazı insanlar gizli imamın yeryüzünde bir yerlerde yaşadığına inanıyor ve insanlığın dertlerinden, sıkıntılarından haberi yok sanıyorsunuz. Eğer bu böyle olsaydı bugün hayatta kalmak mümkün olmayacaktı. Her şey birbirine girecekti. Gizli imam dünyanın bütün işlerini idare ediyor. Bugün İran'da Mehdi'nin gelişi hakkında halkın sorularına cevap veren bir kırmızı telefon hattı bile kurulmuştur. Aşırı dinci Hristiyan evangelistler ve Siyonist Yahudiler de tıpkı Şii Hücceti örgütü gibi bir an önce kurtarıcı Mesih'in gelmesi için küresel çapta savaşlara hazırlanıyor. Peki bu işin sonu nereye varacak? Dünyayı nasıl bir gelecek bekliyor? Kurtarıcı Mehdi ve Mesih inancı bir kıyamet savaşına sebep olabilir mi? Uzman konuklar canlı yayında cevaplıyor. Çok çarpıcı dosya şimdi.